Kıymetli VakıfBank ailesi, değerli basın mensupları, saygıdeğer konuklar. Basın toplantımıza katılımlarınız için teşekkürlerimi sunuyor. Sizleri Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonu VakıfBank Spor Kulübü adına saygıyla selamlıyorum. Sizleri bir kez daha Avrupa'nın en büyük kupasını, altıncı yıldızımızı kutlamak için evimizde ağırlamaktan büyük bir kıvanç duyuyorum. Hoş geldiniz. Evet, uzun ve yorucu bir sezonu daha geride bıraktık. Güzel anılarımız da oldu, üzüldüğümüz günlerde yaşadık. İnişli çıkışlı bir yolculuk oldu. Her şeyin sonunda takımımız bize yine çok güçlü duygular yaşattı ve müzemize iki yeni kupa daha kazandırdı. Rekorlarımızı ve yıldız sayımızı geliştirdi. Sezonu özetlemek gerekirse iki bin yirmi ikiyi bitirirken Antalya'da Kulüpler Dünya Şampiyonası'nı ikinci sırada tamamladık. Zannediyorum ki dünya ikincisi olduğu halde daha fazlasını yapması beklenen tek takım Vakıfbank'tı. Bu da bir takıma VakıfBank büyüklüğünün bir göstergesi olarak yansıyor. Ancak biz elbette bunu bir başarısızlık olarak görmedik. Önemli olanın düzenli ve sürdürülebilir bir şekilde zirve mücadelesi vermek olduğunun bilincindeyiz. Nisan ayında kıymetli rakibimiz Fenerbahçe Opet ile tarihi bir Şampiyonlar Ligi yarı final serisi oynadık. İlk maçı kendi evimizde üç sıfır kaybetmiş olsak da dünyada sadece Vakıfbank'ın yapabileceği tarihi bir geri dönüşe imza attık. Deplasmanda oynadığımız maçı üç sıfır kazanıp ardından da altın setle Şampiyonlar Ligi finaline yükseldik. Zor anlarda ayağa kalkmayı en iyi başaran takım olarak bu geri dönüş bizim için sürpriz olmadı. Benzer şekilde voleybol camiası için de sürpriz olmadı. Çünkü herkes VakıfBank için imkansız diye bir şeyin olmadığını gayet iyi bilir. Antrenörümüz Giovanni başta olmak üzere tüm staff ve oyuncularımız şampiyonlukları bu kadar özgüven içinde takdiri sonuna kadar hak ettiler. Bu özgüvenler için de kendilerine buradan huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Nisan ayı sonunda İzmir'de Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadık. Voleybol severlere ve kalbi bizimle atanlara güzel bir dörtlü final seyrettirip kupamıza kavuştuk. Sezonun en mutlu anlarından birini ülkemizin en güzel şehirlerinin birinde yaşamış olduk. Mayıs ayında ligde Fenerbahçe Opet ile yine müthiş bir yarı final serisi oynadık. Belki bu kez altın set sonunda üzülen taraf olsak da oyuncularımızın azmi yine bizi gururlandırdı. İlk maçta skorun altında bir kez daha kalkmayı başardık. Ancak milyonda bir dahi görülmeyecek şekilde bir altın set cereyan etti. Kazanmak kadar kaybetmenin de sporun doğasında olduğunun bilincindeyiz. Elbette mağlubiyetlerde, mağlubiyetleri de sindirip önümüze bakmaya devam ettik, edeceğiz. Sezon sonunda sıra artık yılın en kıymetli kupası için mücadele etmeye gelmişti. Tarihte bir ilk yaşatarak Türk finalinde kıymetli rakibimiz ve dostumuz Eczacıbaşı Dynavit ile İtalya'da karşılaştık. Atatürk'ün kızları on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'ndan bir gün sonra Avrupa'nın en büyük sahnesine çıktı. Bu Türk voleybolu ve tüm ülkenin büyük bir gururuydu. Bu gururu bize yaşattılar. Cumhuriyet kazanımlarının en güzel göstergesi olan Türk kadınlarının Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşının kutlandığı bu sene bunu başarması gururumuzu kat be kat artırdı. Günün sonunda müthiş bir mücadeleye Türk finalinde kazanan taraf olduk. Ülkemize altıncı kez Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu getirdik. Formamıza altıncı yıldızı ekledik. Türkiye'nin uluslararası alanda en çok kupa kazanan takımı unvanını perçinledik. on ikinci uluslararası kupamızı da kazandık. Özetle alışkanlığımıza devam ettik ve bir kez daha Avrupa'nın en büyüğü olduk. Bu vesileyle Eczacıbaşı Dynavit'i de canı gönülden tebrik ediyorum. Torino'ya kupanın her halükarda Türkiye'ye geleceğini bilerek gitmek çok güzel bir histi. Umarım bu duyguyu her sezon yaşarız.
Kıymetli misafirler, elbette şampiyonluk sadece bizim değil, ülkemizin ve tüm kadınlarımızın başarısıdır. bin dokuz yüz seksen altı yılından bu yana otuz yedi yıldır aralıksız bir şekilde Türk voleyboluna hizmet ediyoruz. Hatta uzunca bir süre en üst liglerde iki ayrı takımla voleybola katkıda bulunduk. Ülkemizin ilk Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan takımıyız. Kendi salonumuzu öz kaynaklarımızla inşa ettik. Hem de dünyanın en iyi, en iyi voleybol komplekslerinden biri olarak inşa ettik. Voleybolun kriterlere ulaşması için yıllarca emek verdik. Milli takımlarımıza tüm yaş kategorilerinde yıllarca sponsorluk yaptık. Sonrasında başka markaların önünü açtık. Yani bu bize ve bu işe yarar voleybol popüler olduğunda başlamadık. Aksine voleybolun her eve girmesi, kız çocuklarının hayal kurması için emek verdik. Altyapımızdan onlarca milli sporcu yetiştirdik. Yetiştirmeye de devam ediyoruz. Tüm kategorilerde her sene şampiyonluklar yaşıyoruz. Spor okullarımızda yedi yaşından itibaren kızlarımızı voleybolla tanıştırıyoruz. Sosyal sorumluluk anlayışıyla hareket ediyoruz. Elbette birlikte olduğumuz birçok kulüp ve markanın emeğiyle voleybolumuz güzel günlere ulaştı. Diğer branşlara örnek gösterilecek kaliteye sahip, bugünden sonra da sahada herkesle rekabet halinde olacak, saha dışında herkesle omuz omuza veren Türk sporunu, Türk voleybolunu ve Türk kadınını yüceltmeye devam edeceğiz. VakıfBank adının geçtiği her alanda zirve dışında bir hedef söz konusu olmayacak. Değerli katılımcılar, konuşmamın sonuna gelmişken özel teşekkürlerimi sizin aracılığınızla iletmek istiyorum. Gerek salonlarda, gerek ekran başında ve özellikle sosyal medyada bizleri destekleyen dünyanın dört bir yanındaki taraftarlarımıza VakıfBank adına buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Bu şampiyonluğa, bu şampiyonluğu kendilerine armağan ediyoruz. Önümüzdeki yıllarda birlikte nice şampiyonluklara buluşmaya devam edeceğiz.
Maddi ve manevi destekleriyle şampiyonluğa giden yanımız, şampiyonluğa giden yolda yanımızda olan sponsorlarımıza teşekkür ediyorum. Olabilecek en doğru alana, kadın voleyboluna yatırım, yatırımda bulundukları için ayrıca da tebrik ediyorum. Başarılarımızı kitlelere ulaştıran ve bizi sezon boyunca olduğu gibi bugün de yalnız bırakmayan siz değerli basın mensuplarına, bu sezon tüm kulvarlarda rekabet etmekten keyif aldığımız kıymetli rakiplerimize ve voleybol camiasının tüm bireylerine, tüm destekçilerine ve voleybol ailesinin tüm paydaşlarına burada şükranlarımı sunuyorum. Yeni sezonun rekabetine şimdiden sabırsızlıkla hazırlanıyoruz ve bekliyoruz. Bugün yirmi iki bin dokuz yüz, özür diliyorum, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunu kapatırken hemen birkaç gün sonra başlayacak olan milli takım sezonunda tüm sporcularımıza başarılar diliyorum. Başta Türkiye olmak üzere milli takımlarda başarılı ve sağlıklı bir yaz geçirmelerini temenni ediyorum. Değerli basın mensupları, sevgili VakıfBank ailesi, Avrupa'nın en büyük Vakıfbank'ın evinden sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şampiyonluk ve zaferlerle dolu günlerde yeniden bir arada olmak üzere, hoşça kalın.
Çok mutluyuz. Ee, başkanımızın da söylediği gibi Avrupa'nın en büyüğü olarak burada tekrar sizinle bu duyguları paylaşmak, bu videoları izlemek hepimizin tekrar o ana geri gitmesini ve tüylerinin diken diken olmasına sebep oluyor. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında altıncı kez e, Avrupa şampiyonu olmak gerçekten çok gurur verici. Ee, yine başkanımızın dediği gibi uzun ve yorucu bir sezonun ardından evimize Avrupa'nın en büyük kupasını getirmek e, gerçekten çok gurur verici. Bu ailenin bir parçası olduğum için çok gurur duyuyorum. E, bunu sağladığınız için Abdü Bey'e teşekkürlerimi, yönetim kurulumuza, kulübümüzde çalışan herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. En büyük övgüyü de kızlar ve stafımız e, hak ediyor. E, tekrar hoş geldiniz. Umarım önümüzdeki sezon kısa bir aradan sonra tekrar kupalarla sizinle burada buluşuruz. Çok teşekkür ederim.
Bize teşekkür ediyoruz sevgili Neslihan'a ve mikrofonu Giovanni Guidetti'ye takdim ediyoruz.
Herkese merhaba, günaydın.
And nothing, I just want to, to thank the team and the staff because it was not an easy season. We were a new team, we need time to get along together. And uh, what this team was able to do many times this season after big loss to come back and to come stronger, that means that the team was made from amazing person. Of course, amazing player, but amazing person first. And I also want to really especially thanks the quality of our training every day, because to arrive to perform at the end of the season so well means that the team was able to train so good every day. And to train so good every day was because every player, the one that played the most, the one that played the last, every player show up every day in training, smiling and pushing hard and really making I, all of our training very big competition. So I really wanna thanks for that, because without this effort of fourteen players, this kind of result wouldn't be possible. And of course, thanks a lot to our club that always make my life easy, giving me amazing players and amazing staff. Çok teşekkür ederim.
Giovanni öncelikle takımına teşekkür ederek başladı. Kolay bir sezon olmadığından bahsetti. Büyük kayıplardan sonra daha güçlü ve daha iyi bir şekilde dönmeyi başardıklarını, bunu da takımda sadece inanılmaz oyuncular değil, inanılmaz kişiler olmasına borçlu olduklarını söyledi. Sadece oyuncular değil, kulüpteki herkesin inanılmaz bir iş çıkardığından bahsetti. Antrenman kalitesine değindi. Her gün çok iyi antrenmanlar yaptık çünkü her oyuncum sahada az oynasın, çok oynasın, antrenmanda her şeyini verdi ve antrenman kalitemiz bizi bu noktalara taşıdı. on dört oyuncumun tamamına teşekkür ediyorum. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar ve hayatımı kolaylaştırıp bana böyle insanlarla çalışma fırsatı verdikleri için kulübe teşekkür ediyorum dedi ve sözü Kaptan Gabi'ye bırakalım. Mikrofonu, bir mikrofon daha geliyor.
Good morning. Welcome, everyone. Thanks for being here today with us. Uh, I'm really proud of the team. Uh, we know that was not easy season. We had some ups and downs, but I think that this makes the team even more stronger. We work really hard. We really believe and trust the process, and uh, we fight like crazy. I think we really play like a real warriors, the most critical moments of the season. And to be two times in a row champions in the Champions League is, and finish the season uh, like this makes everything even more special. And first of all, I want to congratulations and to thank, to say thank you very much for all the staff, for all the work, for the, the, the hard work that they made, for all of our fans that give us amazing energy and amazing support. Also for all of the workers here, our vice president, our president, and all the board members for all the support, especially in the, in the, the good moments, but also in the bad moments. And a special thanks for Giovanni.
Uh, in the most difficult moment uh, of, for him and also for his family, he was able to find strength to be with us. He was leading, inspiring, and guide us to bring one more important cup for home. So thank you very much, and for thank you very much for all of you that it's here with us today. Thank you.
Kaptan Gabi de herkese hoş geldiniz diyerek sözlerine başladı. Bizim için kolay bir sezon olmadı ama biz savaşmaya devam ettik. Sezon içerisinde gelişmeye devam ettik ve sonunda da iki kez üst üste şampiyon olarak özel anları birlikte yaşadık dedi. Staff'a teşekkür etti verdikleri enerjiden, verdikleri güvenden dolayı. Kulüpte çalışan herkese, başkanından sezon e, salon çalışana kadar herkese teşekkür etti. Çünkü sadece kolay anlarda değil, zor anlarda da yanımızda durdular dedi. Bir özel teşekkür de son olarak Giovanni Guidetti'ye iletti. Çok zor bir zamanında bizim yanımızda oldu ve bize ilham verdi. Bizimle beraber sezonu geçirdi ve sezon sonunda da zor zamanlarına rağmen, zor anlar yaşıyor olmasına rağmen bizimle birlikte olup bize ilham verdiği için Giovanni'ye teşekkür ediyorum dedi. Ve artık takıma dönelim. İsterseniz buradan başlayalım. Zehra, senden başlayalım. Sizlerin de görüşlerini almaya devam edelim.
Ee, Herkese merhaba öncelikle. Sesim için çok üzgünüm, zaten normalde de pek iyi değil. Ee, bugün burada şampiyon olarak sizinle birlikte olduğumuz için çok mutluyuz. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında on dokuz Mayıs gibi önemli bir bayramdan sonra ülkemize bu kupayı getirdiğimiz için ayrıca gururluyuz. Ee, bu takım sezon başından beri çok şey, e, başardı, çok inişleri çıkışları oldu. Ee, ama sonunda en önemli kupayı müzemize getirdiğimiz için çok mutluyum. Daha fazla konuşup bu sesimle sizi de rahatsız etmek <laughs> istemiyorum. Çok teşekkürler bize bugün burada olduğunuz için. Ee, başkanımıza, e, Neslihan ablaya, Ferkan Bey'e, bütün yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Bütün basına teşekkürler. Ee,
Zehra'ya da teşekkürler. Ayşe ile devam edelim.
E, merhaba, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. E, gerçekten bizim için zor bir sezon oldu. Çok fazla inişleri çıkışları vardı. Ama e, bize biz takım olarak kendimize inanmaya devam ettik ve e, teşekkür ederiz buradan yönetime. Onlar da her zaman bize her koşulda desteklerini bize hissettirdiler. E, ve kup- kupayla kapattığımız için çok mutluyuz. İkinci kez üst üste Şampiyonlar Ligi kupasını kazanabilmek her takımın yapabileceği bir şey değil. Ee, Bütün takım arkadaşlarımı e, tebrik ediyorum. Bütün staff'a teşekkür ediyorum. E, çok mutluyuz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Ayça'ya teşekkür ediyorum ve ben mikrofonu Cansu'ya vermek istiyorum. Buradan devam edelim. Sonra arka sıraya geçeceğiz.
Teşekkür ederim. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, tekrardan sizinle bir yıl sonra burada buluşmak gerçekten çok mutluluk verici. Ee, çoğu arkadaşımın da, Giovanni'nin, Gabi'nin dediği gibi bu sezon gerçekten bizim için çok yorucuydu. Ee, mental olarak özellikle. Çünkü müthiş oyunculardan kurulu bir takım olduğumuza inanıyorduk. Fakat bir türlü sahaya istediğimiz oyunu koyamıyorduk. Ve bu sezon bittik dediğimiz yerde Fenerbahçe'ye üç sıfır Şampiyonlar Ligi'nden kaybettikten sonra ben yeniden doğduğumuzu düşünüyorum. Ee, ve dört sıfırlık bir Fenerbahçe galibiyetinden sonra bu, bu kupayı da en çok bizim hak ettiğimizi düşünüyorum. Çünkü o maça çıkmadan önceki yüz ifadelerimizi, hislerimizi hala çok net hatırlıyorum o maça giderken. Ee, ve bunu başarabildiğimiz için ve böyle bir grubun içinde olduğum için bu kadar savaşçı, vazgeçmeyen, hiçbir zaman ne olursa olsun sonuna kadar mücadele eden insanlarla beraber oynayıp ve aynı zamanda da böyle antrenörlerin, yöneticilerin olduğu bir yerde çalıştığım için çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye de tekrar burada buluşuruz.
İnşallah. Ve söz Kübra'da. Biliyorum konuşmayı çok seviyorsun ama.
Herkese merhaba, herkese hoş geldi. Ee, bizim için çok uzun ve çok zorlu bir yoldu bu sezon. Çok zaman düştük, çok zaman kalktık. Bu süreçte yanımızda olan, e, her zaman yanımızda olan Sayın Başkanımıza, yöneticilerimize ve taraftarımıza çok teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Teşekkürler Kübra ve söz Aylin'de.
Herkese merhaba, hoş geldiniz öncelikle. Bütün arkadaşlarımın söylediği gibi çok zorlu bir sezonu geride bıraktık. Gerçekten inişlerimiz, çıkışlarımız oldu ama bize verilen destekle, sizlerin verdiği, yönetimimizin verdiği, teknik ekibimizin verdiği destekle her zaman zorlukların üstesinden gelmeyi bildik. Bu sene de burada bu kupayla beraber bulunduğumuz için çok mutluyuz. Bütün takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Herkese teşekkürler.
Teşekkürler Aylin. Buradan başlayalım tekrar sevgili Alexia.
Uh, first of all, hi. Um, we had so many upside downs this season, but we managed to come back stronger. I just want to thank to these amazing girls and this staff. We did an amazing job and I just love you all so much. <laughs>
Düşüşleri olan bir sezon olsa da her zaman daha güçlü dönmeyi başardık ve inanılmaz bir iş başardık. Tüm takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum dedi. Seninle devam edelim Derya.
Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle kendimi çok şanslı ve gururlu hissediyorum. Böyle bir takıma sahip olduğum için, böyle bir aileye sahip olduğum için. Ee, bulunduğum her sene boyunca mükemmel başarılara imza attık. Ee, e, herkesi gerçekten çok seviyorum. Herkesin eline, emeğine, yüreğine sağlık. Ee, hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ediyoruz ve mikrofon ve söz Nika'da.
Hello everyone. Um, I just want to thank all uh, players, staff, board, everyone that works for the club uh, for this season. Um, I feel really honored to be part of this family, and um, we had a lot of ups and downs, uh, but in the end we managed to finish the season in the best way possible, and I couldn't be more proud. So thank you all.
Tüm oyunculara, staff'a, çalışanlara teşekkür ettiğini söyledi Nika. Bu ekibin parçası olmaktan onur duyduğunu söyledi ve sezonu en iyi şekilde tamamladıkları için mutlu olduğunu ifade etti. Paula.
Good morning, everyone. Um, I just want to say I'm happy and proud of these girls. Um, it was really an incredible journey, and I'm honored I was able to do this with these girls. And I just want to thank everyone, the girls, the staff, the president, the fan, and I love you all. Thank you.
Çok mutlu olduğunu söyledi, gurur duyduğunu söyledi. Bizim için inanılmaz bir yolculuk oldu ve e, onur duyuyorum burada bulunmaktan dedi. Herkese teşekkür etti ve benim için inanılmaz bir yolculuk oldu dedi. Paolo ve söz Bahar'da.
Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sezonun başından bu zamana kadar e, elimizden gelen her şeyi yaptığımız için çok mutluyum ve gururluyum. Bazı zamanlar düştük ama bunun üstesinden kalktığımız için çok mutluyum, çok gururluyum. Sezonu böyle güzel bir şekilde kapattığımız için çok mutluyum. Ee, başkanımıza, yetkililerimize ve staffımıza her zaman yanımızda olduğu için çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ederiz Bahar ve Chieka.
Hello, everyone. Um, once again, congratulations to my teammates and the staff. Um, I think Giovanni had mentioned it, but there's so many people, I think, who are involved in this win, not just the people that you see on the court. So I really just wanted to thank all the people who don't always get the recognition. Everyone who works for this club makes our life so easy. Really, without you guys, I don't think we'd be able to accomplish this. So thank you to everyone who doesn't always get the recognition. We appreciate you and we love you. Thank you.
Tüm takımı tebrik ettiğinden bahsetti. Bütün söylenenlere katıl, her, arkadaşların söylediği her şeye katıldığını söyledi. Sadece sahada olanları değil, sahada görünmeyen insanlara da özellikle teşekkür ettiğini, zor anlarda birlikte oldukları için de arkadaşlarına teşekkür ettiğini söyledi Chieka ve Kara.
Hello, everyone. Um, well, what a journey that we've had this season. You know, um, I think that everything that happened happened for a reason, and it got us to the biggest game, and everybody dreams of playing in this kind of game in their career, and I feel so grateful to have played in it and won with these amazing women. They're literally just so awesome. I, we go into the gym, we go into the locker room, and we just laugh, and we have fun times, and we, whoopsies, and we go to <laughs> practice, and I just enjoy every moment with these people and the staff as well. There's, <laughs> there's so many of them, but like they're all so cool and unique in their own way. And they, um, no, I just love them all. And I wanna give a huge shout out to Gabby, who is just the best captain ever, really. I just think she's not only a baller, but she's also an amazing human. And I think that she holds this team together, and um, we could go for her, to her for anything, and then she could go to Giovanni, and I really just wanna give her a lot of props. So thank you.
Kara'da inanılmaz bir yolculuk olduğunu söyledi kendisi için. Başardıkları her şeyin, olan her şeyin bir sebebinin olduğunu, arkasında bazı şeylerin yattığını ve e, bu takım bir parçası olmaktan her zaman keyif aldığını söyledi. Sadece saha içinde değil, soyunma odasında ya da birlikte geçirdikleri her andan keyif aldığından bahsetti. Özel bir teşekkürü Gabi'ye gönderdi. Sadece e, saha içinde e, en iyi oyuncu değil, tanıdığım en iyi kaptan ve tanıdığım en iyi insanlardan biriydi dedi. Bizi bir arada tuttu dedi. Ayrıca Giovanni'ye de ona kattıkları için teşekkürlerini sundu ve Buket.
Öncelikle herkes hoş geldi. Ee, duygularımdan bahsetmek istersem şu an sizin önünüzde böyle yani inanılmaz bir grupla olduğum için çok mutluyum.
Peçete.
Sezonda bir kupayla kapattığımız için çok mutluyum. Yani biraz klişe olacak ama biz gerçekten çok büyük bir aileyiz ve bence zaten sadece bir aile bu kadar düşüşlerin olduğu bir yerden bu şekilde kalkıp bu kupayı evine getirebilirdi. Ee, bütün takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ay niye böyle duygusallaştım bilmiyorum ama yani bütün teknik ekibe, bütün yönetimimize, kötü günlerimizde hep arkamızda oldular. Çok teşekkür ediyorum. Ee, söyleyeceklerim bu kadar. Çok mutlu ve gururluyum.
Tabii bizim sezon sonunda böyle güzel anlarımız bazen böyle olabiliyor. Evet, müthiş bir duygu yoğunluğu var herkese şu an sahnede. Aa, ben bir sözüm vardı şampiyonluk öncesinde Sabri abiyle sohbet ederken biz şampiyon olacağız ve basın toplantısı yapacağız. Ben orada konuşacağım dedi Sabri abi. Ben mikrofonu kendisine vermek üzere söz vermiştim. Staff'ı temsilen sevgili Sabri Erdoğan'a sözü vermek istiyorum. Ben sözümde durdum abi.
Teşekkür ederim Mustafa. Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerimiz ve basınımızın siz değerli üyeleri, öncelikle hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sezonun başında e, başkanımız bir hedef koymuştu e, ve hedeflerimizi nispeten gerçekleştirmiş. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye yüzyılına yakışır bir şekilde kupayı ülkemize getirmenin haklı gururunu yaşamaktayız. Bunun için çok mutluyuz. Zor bir sezon geçti.
Ee, inişlerimiz çıkışlarımız oldu. Çok normaldir. Eğer hep zirvede savaşıyorsanız inişleriniz çıkışlarınız olacaktır. İyi şeylere hep odaklanmışsanız inişleriniz çıkışlarınız olacaktır. Bu çok normaldir. Ee, şuna inanıyorum ki başarı iki tane kritere e, odaklıdır. Bunlardan bir tanesi inanmaktır. Çok inandık. İkincisi çalışmaktır. Çok çalıştık. Ee, özellikle başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yönetim kurulumuza çok teşekkür ederiz. Çok zor bir sezon geçirdik. Sonunda kupayla bitirdik ama e, arkada yaşanan çok emek, çok büyük e, sıkıntılar vardı. Bunlar da her zaman bizim dik durmamızı e, Sayın Başkan Abdi Bey ve değerli yönetim kurulu üyelerimiz sağladılar. Herkese çok teşekkür ediyoruz. E, altı kez kazandığımızı söylemek kolaydır. O kupaya altı defa katılamayan birçok takım vardır. E, bunun haklı gururunu yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin kutlamak e, bizim için ayrı bir gurur ve onurdur. Eczacıbaşı'nda kutluyorum. Burada kaybeden olmadı. Ülkemiz kazandı. Ülkemiz adına çok mutluyum. Ee, herkese saygılarımı sunuyorum ve her zaman diyorum biz başarılara devam edeceğiz inşallah. Durmak yok, yola devam diyorum.
Teşekkür ediyoruz sevgili Sabri abimize. Başkanım, siz bir şeyler eklemek ister misiniz? Son olarak sözü size vermiş olalım.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Başarının birçok bileşeni var. Bu bileşenleri burada tek tek saymayacağım ancak bu bileşenlerden olmazsa olmaz şu anda burada yaşanan bu duygu yoğunluğu ve bu duygunun bir arada tutma başarısı. Buradan hissetmek e, başarının en büyük temeli. E, bunun için de ben de özel teşekkürümü e, Giovanni'ye ve Gabi etmek istiyorum. Bu duygu yoğunluğunu ve bu başarıda bunu başardıkları için her ikisine de, özellikle Giovanni'nin e, bu yaşadıkları e, ve e, bu yaşadıklarına rağmen bu duygu yoğunluğunu ve bu başarıyı bir arada tutmak, e, bunu başarmak çok önemliydi. Kendisine, e, bütün kızlarıma, yönetim kuruluna, staff'a, e, çalışanına, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu gurur büyük, bu gururu bize yaşattıkları için kendisine şükranlarımı sunuyorum huzurlarınızda. Ve bunun için de kendilerine bir alkış rica ediyorum.